Ben Elbistan'da buraya taşındım.
Evet.
5 ay oldu. İki engelli çocuğum var. İki engelli çocuğumun engelli maaşlarını vermiyorlar.
Neden vermiyorlar?
Bakıcı maaş aldığımdan dolayı öbür haklarımı ihlal ettiler. Kaymakama gittim 3 kere. Vermediler. Sosyal dayanışmaya, sosyal hizmetlere gitmediğim yer kalmadı. En son valiliğe yazı yazdım. Bakalım ne diyecekler.
Şu an valiliğe bu yazıyı vermeye mi gidiyorsunuz?
Ben evet dilekçe yazdım. İnşallah ilgilenirler. Songül Gündoğan.
İsim nedir? Kaç yaşındasınız?
45. İki engelli çocuğum var. 10 senedir eğitim alıyor Elbistan'da. Eğitiminde bile ilerleme olmadığı için Kahramanmaraş'a geldim, araştırdım. Uygulama iş okulu buldum, yerleştirdim. Ama bu kez de ev kiraymış, şu daha çok yetişemiyorum. Ev eşyasıymış, çocuklarımın bakımıymış. Bir üniversiteye giden kızım var. 3 tane, 4 çocuğum var. İkisi engelli, kimisi sağlıklı. Ama yetişemiyorum. Eşim bir türlü bize bakmıyor.
Eşinizden ayrı mısınız?
Maddi manevi olarak bakmıyor. Ayrı, fikir zikir ayrılıyor. Yanımızda da yok. O konuda bize bir yardımcı, bir yardım eli. Bakanlar da, başbakanım da. Mahir Ünal bana şöyle bir kart verdi ama ben bunları yönlendirmeyi bilmiyorum. İnşallah daha olmazsa bu makamlara da gitmeyi düşünüyorum. Faksla göndermeyi düşünüyorum bu red kararlarını. Red, bana sosyal dayanışmada, sosyal hizmetlerde neye başvursam red geliyor. Bakıcı maaşa. Ben bakıcı maaşı şimdi almıyorum ki. Ben 10 yıldır alıyorum. 10 yıldır bakıcı maaş alıyorum. 10 yıldır engelli parası alıyorum. 10 yıldır ilaç parası alıyorum. 10 yıldır çocuk parası alıyorum. Benim haklarımı niye ihlal etmenin sebebi ne? Sadece bakıcı maaşıyla bana, o zaman 10 senedir niye bana veriyordun?
Bir anda mı kestiler?
Bir anda buraya geldim, buraya geleli kesildi.
Ha, Elbistan'dayken alıyordunuz, Kahramanmaraş'a gelince merkeze geldiniz, kesildi.
Kesildi. Ne engelli parası alıyorum, ne çocuk parası, ne ilaç parası, hiçbir şeyde faydalanamıyorum.
Peki ikametgah adresinizi değiştirdiniz mi?
Değiştirdim, her şey var. Yasal olarak her şeyi hakkımı yaptım. Bildirdim, ikametgahımı aldırdım. Her şeyimi tamamen yaptırdım. Öyle kara düzene çalışmıyorum ben.